Merhaba Bilişim Akademisi'nin değerli takipçileri. Son üç videomuzda hatırlarsanız okulların ne zaman açılacağını ve sınavların nasıl yapılacağını işlemiştik detaylı olarak. Ve bu videolarımızda sizlere şunları söylemiştik. Sevgili öğrenciler, değerli veliler, okullar yirmi iki Ocak'a kadar uzaktan eğitimle devam edebilir demiştik. Yani dört Ocak'ta okullar açılmayacak ve yirmi iki Ocak'a kadar uzaktan eğitim devam ede- edecek demiştik. Birinci tahminimiz tuttu ve okullar yirmi iki Ocak'a kadar uzaktan eğitimle devam edilmesi kararı alındı. Bu durumda ara tatil yirmi iki Ocak'ta başlayacak ve on beş Şubat'a kadar sürecek. Normalde ara tatil iki hafta olurdu her sene ama bu sene üç haftaya çıkarıldığını görüyoruz. on beş Ocak'ta ikinci dönem başlayacak. İlkokullarda hiç sınav yapılmayacak. Zaten sadece dörtlerde sınav yapılıyordu. Bu durumda dörtlerde de sınav yapılmayacak. Yine en son videomuzda sınavlarla ilgili on soru on cevap videomuzda da size söylemiştim. Eğer okullar dört Ocak'ta açılmazsa sadece birinci sınavlar için sizlere okula çağrılabilirler demiştim. Bu durumda Milli Eğitim Bakanlığı'nın yaptığı açıklamaya göre dört Ocak'ta ve yirmi iki Ocak arasında, dört Ocak'la yirmi iki Ocak arasında, buraya dikkat edelim, sadece ortaokul ve lise öğrencileri ve birinci sınavını olmayan öğrenciler sosyal mesafe ve hijyen kuralları çerçevesinde kanalımızda salgın sürecinde sınavlar nasıl yapılacak videosunda anlatıldığı gibi sizi sınava çağıracaklar. Tekrar edelim. Sadece birinci sınav için sizi çağıracaklar. Eğer birinci sınavlarınızı yaptıysanız okula gelmeyeceksiniz. Sadece birinci sınavınız üzerinden notlarınızı alacaksınız. Sınavın üzerine iki tane de sözlü not alacaksınız. Ve bir de isterseniz eğer öğretmeniniz kabul ederse bir de proje performans ödevi talep edebilirsiniz. Tabii öğretmeniniz bunu size verirse. Bu durumda tekrar edelim. yirmi iki Ocak'tan on beş Şubat'a kadar üç hafta tatil var. dört Ocak'la yirmi iki Ocak arasında uzaktan eğitim devam ediyor ve dört Ocak'la yirmi iki Ocak arasında okullar sizi sadece birinci sınavını yapmayan öğrenciler ortaokul ve lise için çağıracak ve sınavlarınız olacaksınız. Birinci dönem karnenizi böylelikle almış olacaksınız. Bilişim Akademisi'ni takip etmeye devam edin. Bu süreçte sizleri bilgilendireceğiz. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.